Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin mil'e ardık mimma hamelet ve akallet min kudretik. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin adede ma halakte fi seb'i biharik mimma la ya'lemu ilmehu illa ente ve ma ente halikuhu fiha ila yevmil kıyame fi kulli yevmin elfe marra. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin adede mil'e seb'i biharik ve salli ala seyyidina Muhammedin zinete seb'i biharik mimma hamelet ve akallet min kudretik. Allahümme ve salli ala seyyidina Muhammedin adede envaci biharik min yevme halakte dünya ila yevmil kıyame fi kulli yevmin elfe marra. Allahümme ve salli ala seyyidina Muhammedin adeder remli vel hasa fi müstakarril aradin ve sehliha ve cibaliha min yevme halakte dünya ila yevmil kıyame fi kulli yevmin elfe marra. Allahümme ve salli ala seyyidina Muhammedin adede ittirabil miyahil azbe vel milha min yevme halakte dünya ila yevmil kıyame fi kulli yevmin elfe marra. Ve salli ala seyyidina Muhammedin adede ma halaktehu ala cedidi ardık fi müstakarril aradin şarkıha ve garbiha sehliha ve cibaliha ve evdiyetiha ve tarikiha ve amiriha ve gamiriha ila sairi ma halaktehu aleyha ve ma fiha min hasatin ve mederin ve hacerin min yevme halakted dünya ila yevmil kıyame fi kulli yevmin elfe merre. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam T V'mizin aziz izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Kadı İyaz rahmetullahi aleyhin Eşşifa bi Tarifi Hukukil Mustafa isimli meşhur eserinden okumalar programındayız. Yine bugünkü programımızda da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin diğer isimleri bahsini inşallah okumuş olacağız. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde benim on ismim vardır buyurduğu Bunlardan Taha, Yasin isimlerini zikrettiği de rivayet edilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de Taha suresi var, Yasin suresi var. Efendimizin bu hadis-i şerifleriyle bir alaka kurulacak olursa o zaman Resulullah Efendimizin özel ismine bir hitaptır. Ama genelde ehl-i sünnetin akidesi bu surelerin başındaki harflerden meydana gelen ayetler, Taha, Yasin, Kaf, Haya, Ayın, Sad, Elif, Lam, Mim gibi harflerden oluşan ayetlerin Allah ile Resulü arasında bir sır olduğu şeklindeki yorumlar daha ön plana çıkmış. Ancak Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem burada Taha ve Yasin isimlerinin de kendisine ait isimler olduğunu zikretmiş oluyorlar bu rivayette. Bunu Ebu Muhammed Mekki bin Ebi Talip nakletmiştir. Taha hakkında yapılan tefsirlerden birinde şöyle denmiştir. Taha ya Tahir ya Hadi demektir. Yasin de ya Seyyid demektir. Bu görüşü Sufi müfessir Ebu Abdurrahman Es-Sülemi, Sufi alim Ebu Bekir el-Vasıti ve Hazreti Hüseyin'in torunlarından Cafer-i Sadık da onlardan nakledilmiştir. Ebu Muhammed Mekki bin Ebi Talip'ten bir başkası da benim on ismim vardır şeklindeki rivayeti naklederek önce yukarıdaki hadiste geçen beş ismi zikretmiş, ardından da ben rahmet peygamberiyim, Resulür Rahme, ben külfeti kaldırıp rahata erdiren peygamberim, Resulür Raha, ben cihat peygamberiyim, Resulül Melhame ve ben mukaffiyim, diğer peygamberlerin ardından gelenim, bir adımda kayyimdir buyurmuştur. Ben rahmet peygamberiyim hadisindeki Resulür Rahme ifadesi rahata erdiren, bu ümmetten zorluğu kaldıran demektir. O peygamber ayeti kerimede daha önce üzerlerinde bulunan ağır yükleri indirir, sırtlarındaki zincirleri çözer ayeti işte bunu dile getirmektedir. Ayet-i kerimedeki bu mecazi anlatımla Kitab-ı Mukaddes'te insanların sorumlu tutulduğu bazı ağır yükümlülükleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kaldıracağı haber verilmektedir. Nitekim Resul-i Ekrem, ben Yahudilik ve Hristiyanlıkla değil, müsamahakar, Hanif diniyle gönderildim buyurmuştur. Ben rahmet peygamberiyim hadisini, biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik ayeti kerimesi de ifade etmektedir yine.
Şu hadis de aynı anlamdadır. Ey insanlar! Ben alemlere hediye edilmiş bir rahmet peygamberiyim. Buna Er-Rahmetül Mühtat, yani insanlığa hediye edilmiş, ikram edilmiş bir rahmet peygamberi olarak da ifade ediliyor. Kayyim, bütün hayırları, faziletleri toplayan demektir. Bazı eserlerde böyle kaydedildiğini gördüm. Fakat bunu bir hadis aleminden de rivayet etmedim. Kadı İyaz'ın beyanı bu. Kayyim kelimesinin doğrusunun kusem olduğunu düşünüyorum. Kadı İyaz'ın böyle bir yorumu var. Nitekim bunu daha sonra Ebu İshak el-Harbi'den naklen zikredeceğiz. Kayyim'in Kusem'in tefsiri olması da uygundur diyor Kādî İyâz. Kayyim ismi ilahi kitaplarda da geçmektedir. Davut Aleyhisselam, Allah'ım uzun bir aradan sonra dini yeniden canlandıracak olan Muhammed'i insanlara gönder diye dua etmiştir. Evet, çok mühim bir dua. Davut Aleyhisselam, Allah'ım uzun bir aradan sonra dini yeniden canlandıracak olan Muhammed'i insanlara gönder diye dua etmiştir. Buna göre de kayyim canlandıran anlamına gelmektedir. Tefsir ve kıraat alimi Ebu Bekir en-Nakkaş, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmişlerdir. Benim Kur'an-ı Kerim'de geçen yedi ismim şunlardır. Muhammed, Ahmet, Yasin, Taha, Müddessir, Müzzemmil ve Abdullah. Ashab-ı Kiram'dan Cübeyr İbni Mut'im radıyallahu anh'ın rivayet ettiği hadise göre ise Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Benim altı ismim vardır. Muhammed, Ahmet, Hatim, Akib, Haşir ve Mahi. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize isimlerini sayar ve şöyle buyururdu. Ben Muhammed'im sallallahu aleyhi ve sellem. Ahmet'im sallallahu aleyhi ve sellem. Mukaffiyim sallallahu aleyhi ve sellem. Haşirim sallallahu aleyhi ve sellem. Nebiyyetü't tevbe, Nebiyyül melhame, Nebiyyül rahmeyim sallallahu aleyhi ve sellem.
Nebiyyür Rahme yerine Nebiyyül Merhame, Nebiyyür Raha ifadelerini rivayet edenler de olmuştur şüphesiz. Ümmet-i merhume, Nebiyyür Rahme, Nebiyyü't Tevbe, Nebiyyül Merhame isimlerine gelince Allah Teala Resul-i Ekrem hakkında biz seni alemlere yalnız rahmet olarak gönderdik buyurmuş. Onları günahlarından temizleyen, onlara kitabı ve hikmeti öğreten, dosdoğru bir yola ileten ve müminlere karşı çok şefkatli, çok merhametli bir peygamber olduğunu belirtmiştir. Hepsi bunlar ayet-i kerimelerden alınmakta. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. Size çok düşkün, en ufak bir zorluğa uğramanız kendisine ağır gelen ve rauf ve rahim olan bir peygamber Allah Teala tarafından sizin içinizden gönderilmiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinin özelliklerini anlatırken benim ümmetim ümmeti merhumetir buyurmuştur. Hadis-i şerifin tamamı şöyledir. Benim bu ümmetim merhamet edilmiş bir ümmettir. Ahirette onlara azap yoktur. Onların azabı fitneler, depremler, birbirini öldürmeler ve sıkıntılar şeklinde dünyada olacaktır. Tabi ahirette bir hesap var ama ebedi cehennemde kalma durumu yok mümin olmak şartıyla. Fakat Resulullah Efendimiz sanki bütün zamanların müminlerini uyararak dünyada onların bir takım imtihanlara tabi olacağını ve ümmet arasında zaman zaman fitnelerin zuhur edebileceğini, depremlerin olabileceğini, birbirlerini öldürebileceklerini ve zuhur edecek bir takım sıkıntıların olabileceğini ifade ediyor sevgili Peygamberimiz. Tabii bu noktada da müminlerin uyanık olmaları, bu imtihanlara ümmeti düşürmemeleri gerekmekte. Bir başka rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bu ümmet merhamet edilmiş bir ümmettir. Onların cezası kendi elleriyle olacaktır. Kıyamet gününde her Müslümana bir müşrik verilir ve ona bu senin cehennemden fidyendir denir. Cehennemdeki fidyendir demek, Allah Teala senin cehennemdeki yerini buna, bunun cennetteki yerini de sana vermiştir demektir.
Sahih bir rivayette belirtildiğine göre bu ümmetin cezasının kendi elleriyle olacağı ifadesinin ne anlama geldiği Ebu Hureyre radıyallahu anh'a sorulmuş. O da Cemel ve Sıffin vakaları gibi olayların bu tür cezalara örnek teşkil ettiğini söylemiştir. Hadis-i şerifte fidye konusunda Sahih-i Müslim'de de şöyle bir rivayet var. Kıyamet günü geldiğinde Allah Teala her Müslümana bir Yahudi veya Hristiyan verecek ve ona bu senin cehennemdeki fidyendir buyuracaktır. Yani sen cehenneme girmeyeceksin. Senin yerine imanı olmayan, inkar eden veya yanlış bir dine bu şekilde mensup olan gelecektir. Allah Teala ümmet-i merhume hakkında da şöyle buyurmuştur. Ve tevasav bis sabır ve tevasav bil merhame. Onlar birbirlerine sabrı tavsiye ederler, birbirlerine merhameti tavsiye ederler. Asır suresinde. Yani Muhammed ümmeti birbirine merhamet eder. Bu sebeple Allah Teala Muhammed Aleyhisselam'ı özellikle ümmetine bir rahmet ve ikram, diğer yandan da alemlere rahmet olarak göndermiş, onu ümmetine merhametli kılmış, onlara olan şefkati dolayısıyla kendilerine Allah'ın merhametini ve bağışlamasını niyaz etmesini sağlamış, o rahmet peygamberinin ümmetini ümmet-i merhume, yani rahmet edilen kendisine merhamete mazhar olmuş bir ümmet diye nitelemiş ve onların merhametli olduğunu da ifade buyurmuştur. Ayet-i kerime şöyledir. Muhammed Allah'ın Resulüdür. Onun yanında olanlar kafirlere karşı sert ve tavizsiz kendi aralarında merhametlidirler. Muhammedur Resulullah vellezine ma'ahu eşiddâ'u alel küffar ruhamâ'u beynehum. Fetih suresinde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ümmetine birbirine karşı merhametli olmayı tavsiye etmiş, merhametli olmanın güzelliğinden söz etmiş ve Cenab-ı Hak merhametli kullarını sever buyurmuştur. Hadis-i şerif şöyledir aziz dinleyenlerim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmek üzere olan, nefes almakta zorluk çeken torununu kucağına aldığı zaman gözlerinden yaşlar boşandı. Onun böyle ağlamasına hayret eden Sa'd ibn Ubade, ey Allah'ın Resulü, bu ne haldir deyince Peygamber Efendimiz şunları söyledi. Bu, yani bu mahzun hal, bu gözyaşı Allah'ın kullarının kalbine koyduğu merhamet duygusudur. Allah şefkatli kullarına merhamet eder.
Fahri Alem Efendimiz bir başka hadisinde de şöyle buyurmuş. Er-Rahimun yerhamuhumur Rahman. İrhamu men fil ard yerhamküm men fis sema. Merhamet edenlere Cenab-ı Hak da merhamet eder. Siz yeryüzündekilere merhamet ediniz ki göktekiler de size merhamet etsin. Yani gökte bulunan melekler ve diğer bizim görmediğimiz varlıklar da size merhamet etsin. Gökteki ifadesiyle ya melekler veya arş ile mülk ve saltanatı göklerde olan Allah Teala kastedilmiştir. Nebiyyül Melhame rivayetine gelince Resul-i Ekrem'in cihatla görevli olduğuna işaret eden bu rivayet sahihtir. Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Ey peygamber! Kafirler ve münafıklarla savaş. Onlara karşı sert davran. Ey iman edenler! Size yakın mesafede bulunan kafirlerle, yani inkar edenlerle savaşın ki sizin ne kadar sert ve güçlü olduğunuzu görsünler. Tevbe suresinin yüz yirmi üçüncü ayeti kerimesi. Ebu Musa el-Eş'ari'nin rivayet ettiği hadisin bir benzerini Huzeyfe İbnül Yaman da rivayet etmiş olup orada Resulullah'ın şu isimleri vardır. Nebiyyür Rahme, Nebiyyü't Tevbe ve Nebiyyül Melahim. Rahmet Peygamberi, Tevbe Peygamberi ve e, Savaş Peygamberi. Huzeyfe İbnül Yaman da şöyle demiştir. Medine sokaklarından birinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittim. Ben Muhammed'im, ben Ahmet'im, ben Haşir'im, ben Mukaffiyim ve ben Nebiyyür Rahme'yim. Ebu İshak el-Harbi'nin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ettiği hadise göre Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Bana bir melek geldi ve sen kusemsin dedi. Yani her türlü bağış ve ihsanı şahsında toplayansın. Ebu İshak el-Harbi de şöyle demiştir. Kusem, hayırları kendinde toplayan demektir. Kusem, Ehl-i Beyt'in yakından bildiği bir isimdir. Kusem, Peygamber Efendimizin amcası Hazreti Abbas'ın oğludur.
Annesi Ümmül Fadıl Lübabe, Hazreti Hatice'den sonra Müslüman olan ilk kadındır. Yani Hazreti Abbas hayli zaman sonra Müslüman olmuş ama e, onun hanımı Hazreti Hatice ise hemen Müslüman olmuş. Yani Hazreti Hatice annemizden sonra hemen Müslüman olabilmiş. Ve Resulullah Efendimizin hanımı Hazreti Meymune'nin de kız kardeşidir. Kusem, Resulullah Efendimizin cenazesi yıkanırken yardım etmiş, onu kabrine yerleştirmiş, kabrinden en son o çıkmış, Resulullah'a en son dokunan kişi diye bilinir. Hazreti Hüseyin'in de süt kardeşidir. Hazreti Ali'nin hilafeti döneminde Mekke valiliği yapan Kusem, Semerkant seferine katılmış ve orada şehit olmuştur. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme en son dokunan insan daha sonra e, gerçekten cihatla ordularına katılıyor ve şu anda kabri de Kusem İbni Abbas olarak Semerkant şehrinde bulunuyor. Hatta aziz dinleyenlerim, yıllar önce Semerkant'ı ziyaret ettiğimizde oranın müftüsü e, anlattılar ve şöyle naklettiler. Kusem İbni Abbas, Peygamberimizin amcasının oğlu bu Kusem, buraya gelmişler. Altı ay kadar buradaki insanların dilini öğrenmişler. Tamamen yerli dili ve daha sonra da onların dilleriyle burada bir tebliğe başlamışlar demişti. Gerçekten İstanbul'umuzda Ebu Ayyub el-Ensari Hazretleri nasıl böyle büyük bir ihtiram görüyor, nasıl ziyaret ediliyorsa Semerkant'ta da Kusem İbni Abbas aynı şekilde böyle mevcut bir mekanda orada güzel bir kabri var, yanında mescidi var. O şekilde orada devamlı olarak ziyaret edilmektedir. Ve yine Kur'an-ı Kerim'de geçen bazı isimler ve lakaplarına gelince Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin buraya kadar saydıklarımızdan başka Kur'an-ı Kerim'de geçen daha birçok lakap ve sıfatı olup belli başlıları şunlardır. En-Nur, Es-Siracül Münir, El-Münzir, El-Nezir, El-Mübeşşir, El-Beşir, Eş-Şahid, Eş-Şehid, El-Hakkul Mübin, Hatemün Nebiyyin ve Resulür Rahim, El-Emin, Kademü's Sıdık, Rahmeten lil Alemin, Nimetullah, El-Urvetül Viska, Es-Sıratul Müstakim, En-Necm Sakib, El-Kerim, En-Nebiyyül Ümmi, Dai ilallah, Onun bunlardan başka daha birçok sıfatı ve üstün vasıfları vardır. Tabi bunların her birinin aziz dinleyenlerim elbette ki Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde geçmesi ümmet içinde ayrı bir mesajdır. Çünkü bunların her biri çok özel bir manayı taşımakta. Ona ümmet olan bizlerin de böyle bir Allah Resulü'nü bu manasıyla, bu sıfatıyla, bu hüviyetiyle tanımamız ve onun izinden bu sıfatlarla yürümemiz elbette ki Müslümanlığımızın ve ona olan muhabbetimizin gereğidir. Cenab-ı Hak Habibi Kibriya Efendimiz'i hem ismiyle, hem sıfatlarıyla, hem manevi yönüyle en güzel şekilde tanımaya ve ona güzel bir ümmet olmaya, ona ittiba etmeye bizleri muvaffak eylesin. Aziz dinleyenlerim, çok değerli izleyenlerim.